Dün dünya geneline yayılan satıcılı bir gün geride bırakıldı. FED toplantısı öncesinde güne satıcılı başlayan Amerika endekslerinde Merkez Bankası'nın faiz oranlarında ve varlık alımlarında bir değişikliğe gitmemesine karşın büyümenin yavaşladığını öngördüğü paylaşmasıyla birlikte satış baskısı arttı. Ocak ayı Amerika'daki koronavirüs salgınının şimdiye kadarki en ölümcül ayı olarak Aralık ayını geçti. New York valisi çarşamba günü yapılan açıklamada eyaletin çoğunluğundaki kısıtlamaları kaldırmaya başlayacağını, ancak son zamanlarda ortaya çıkan virüsün daha bulaşıcı türlerinin bu ilerlemeyi engelleyebileceğini söyledi. Başkan Joe Biden, hükümetin tüm düzeylerinde iklim değişikliğine öncelik veren ve Amerika'yı karbon emisyonlarını azaltma yolunda ilerleten bir dizi idari emir imzaladı. Biden'ın emirleri, İçişleri Bakanlığı Sekreterine kamu arazilerinde ve sularında yeni petrol ve doğal gaz keşiflerine yönelik kiralamaların durdurulması ve fosil yakıt geliştirme için mevcut izinlerin kapsamlı bir şekilde incelenmesine yönelik talimat verdi. Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq endeksleri sırasıyla %2.05, %2.56 ve %2.61 oranlarında kayıplarla günü sonlandırdı. Avrupa hisse senedi piyasalarındaki tablo Amerika'da görülen satışlara paralel gerçekleşti. DAX, Eurostoxx 50 ve FTSE 100 endeksleri günü sırasıyla %1.81, %1.57 ve %1.30 oranlarında ekside tamamladı. S&P 500 endeksinde yer alan sektörlerin tamamı günü değer kayıplarıyla sonlandırırken, İletişim hizmetleri, takdirsel tüketim ve sağlık hisseleri sırasıyla %3.82, %3.13 ve %3.05 oranlarında değer kaybederek endeksi aşağı çekti. Gayrimenkul ve enerji sektörleri ise günü %1.39 oranında ekside tamamlamasına karşın endekste en iyi performans gösteren alanlar oldu. DAX endeksinde yer alan 10 sektörden sadece iletişim hizmetleri %0.63 oranında primlenmeyi başardı ve endeksi destekledi. Sağlık ve ham madde hisselerinde %2.55 oranında görülen kayıplar endeksi aşağı çekerken, takdirsel tüketim ve altyapı hisselerinde sırasıyla %2.38 ve %2.11 oranında yaşanan değer kayıplarıyla öne çıktı. Haftalık bazda mortgage başvuruları bir önceki verinin altında eksi %4.1 oranında duyuruldu. Amerika Aralık ayı dayanıklı mal siparişleri öncü verisi ise %1'lik tahminlerin altında kaldı ve %0.2 oranında açıklandı. Piyasaların yakından takip ettiği FED toplantısı ise faiz politikasında bir değişikliğe gidilmedi. Avrupa tarafında paylaşılan önemli bir ekonomik veri akışı ise bulunmadı. Bugün ekonomik veri akışı yoğun olmaya devam edecek. Amerika 4. çeyrek GSHİY'si kişisel tüketim, Aralık ayı konut satışları ve toptancı envanterine ek olarak haftalık işsizlik başvuruları takip edilecek. Almanya'nın açıklayacağı Ocak ayı öncü enflasyon verisi ise önem kazanacak. Küresel olarak risk iştahındaki düşüşle dolar endeksinde gün içerisinde 90.88 ile 90.70'te bulunan 50 günlük hareketli ortalamasının üzeri Kasım ayından itibaren ilk defa test edilirken FED açıklamaları sonrasında 90.60 civarına gerileme görüldü. Powell, para politikasının salgın sonlanana kadar ekonomiyi desteklemeyi sürdüreceğini belirtti ve hizmet sektöründeki zayıflığa değindi. G10 para birimlerinin tamamında Amerikan doları karşısında ekside seyir vardı.
Euro dolar paritesi Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen piyasanın faiz indirimi fiyatlamasını dikkate almadığı açıklamasıyla gün içerisinde 1.20.60'a kadar gerileyerek son bir haftanın dip seviyelerini test etmesinin ardından 1.21 üzerine yükselmeyi başardı. 1.21.31'de bulunan 50 günlük hareketli ortalamasını yeniden aşabilmesi parite açısından önemli olacak. Sterlin dolar paritesinde 1.37.60 seviyesinden 1.36.60'a kadar düşüş yaşandı. LME metallerinde genel seyir satıcılı olurken 3 ay vadeli bakır kontratı günü 7825 seviyesinden %2.29 ekside sonlandırdı. Spot altın genel dolar hareketiyle paralel 1830 yakınlarına gerilemesinin ardından toparlanmayı başarsa da 1850 seviyesindeki 200 günlük hareketli ortalamasını aşmayı başaramadı. WTI ve Brent petrol gün içerisindeki volatilitenin ardından nispeten yatay kapanış yaparken WTI petrol Amerika seansı sonunda %0.10 artıda, Brent petrol ise %0.57 ekside işlem görmekteydi. Amerika 10 yıllık getirilerinde de gerileme görüldü. Getiriler %1 seviyesine kadar inerek son 3 haftanın en düşük seviyelerini test ederken FED açıklamaları sonrasında da belirgin bir toparlanma olmadı. Avrupa tarafında seyir karışık olurken İngiltere 10 yıllıklarda satış baskısı vardı ve 10 yıllık getirileri %0.26 seviyesinden günü sonlandırdı. Fransa ve Almanya'da ise alımlar öne çıktı ve sırasıyla %-0.31 ve %-0.55 getiri seviyesiyle günü sonlandırdılar. Lokal tarafta yatay ekside seyir olurken 10 yıl vadeli tahvil %5.69 getiri seviyesinden hafif satıcılı olarak günü sonlandırdı. Banka kıymetlerinde yatay pozitif seyir olurken yeni ihraç edilen Ziraat Bankası kıymetinde belirgin bir değişim olmadı. Sermaye benzeri kıymetlerde alım yönlü hareket olurken İş Bankası 2028 vadeli kıymette 99.50 seviyesinden 100.60 seviyelerine yükseldi ve %6 getiri seviyesinden işlem gördü. Bir önceki işlem gününü 322 seviyesinden sonlandıran 5 yıl vadeli ülke CDS'i 325 seviyesinden günü sonlandırdı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.